Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve takipçimle beraber P K X oynuyorum. Bu da takipçim. Ay gözüm bir şey oldu. Beni takip et. Beni takip et. Lütfen beni takip edin. Başladım. Evet. Ay, hadi gelin. Gidiyoruz evime. Benim eve, benim evime gidelim. De. Ben şunu kucağıma alayım. Gel buraya. Dur. İnşallah kabul eder. Zaten kabul eder. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Buna boşuna mı emek veriyorum? Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Geldik evime. Geç. Yürü. Evet, geldik. Burası benim evim. Benim çocuğum. Ay çocuğum. <laughs> Benim arkadaşım olsun. Şimdi ona şey yapacağım. Çocuğum ol diyeceğim. Kızım. Ay sıkıcı diyorum ya. Çocuğum. Ben senin annen olayım diyeceğim. Ben senin anneyim. Senin <laughs> Ben senin annen dedim. Galiba şu an küçülüyor. Ben de kıyafetimi değiştirsem acaba? Sizce hangi kıyafet olmalı? Neyse. Burası onun odası. Ben niye bunu... Şurada paten yapacağım. Beni kaybetsin hadi, beni bulmaya çalışsın. Biraz. Şuraya saklanayım ben. İyi. Odaya saklandım. Beni anca bular. Bir dakika dur. Beni buradan bular ya. Bak uçuyorum. <gasps> Aklıma fikir geldi. Beni asla bulamaz. Evet, şöyle yapacağım. Beni burada asla bulamaz. Kesinlikle bulamaz. Aa, çok iyi duruyor lan. Beni burada bulmaz, bulursa yani artık ne diyeyim. Neyse boşver. Aslında bulabilir ya. Buradan gelince direkt şey yapıyor ya. Bakayım.
Neyse. Çocuğum gel. Arkadaşlar ben şimdi Ece'nin numarasını isteyeceğim. Başka bir oyundan. Sonra beni arayacak. Hemen gel. Arkadaşlar maalesef arayamadım ben. Çünkü yani annesi izin vermiyor. İzin vermiyormuş. Mesaj attı ancak. Neyse. Ay çok tatlı oldu. Ay gel kucağıma ya. Bu niye mosmor? Anay. Gel odam burası. Kucağıma gel. Sene. <gasps> Bunda ne var? Sadık dost takas etmem lazım. Sadık dost takas et. Şimdi inşallah şey verir ya. Dur ben ona şunu vereyim. Ya. Hangi o? Ah! Ya sihirli yarasa mı? Sihirli yarasa diyeceğim. Sihirli yarasa. Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık istiyorum. Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık. Dur ona ne versem? Ya ben şimdi hiçbirini vermek istemiyorum. Bunu vereceğim. <gasps> Diyor. Oy verdi canım benim. Dur hemen alayım. Nerede? Neşeli ayıcık neredesin? Bu çok güzel. Beni takip et. Dur şurada vardı. Lütfen beni takip et. Yat. Yatağına git. Yatağına git. <laughs> Yatağına git. Uyu. Dandiniko. Dandiniko. Babası şeker, cinsine çeker. Uyudu. Aferin benim kızıma. Piş, horluyor ya. Aa bunun kapibarası. <laughs> Neyse ben de uyuyayım. Burada uyuyayım. Odam da çok güzel. İyi geceler. Neşeli ayıcık gel sen. Ben seni kucağıma alayım. Lan. Kucağıma alayım. Çok tatlı. Ay çok tatlı olduk. Sabah. Nom nom. Günaydın. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne başladık. Şimdi kızıma kahvaltı hazırlayacağım.
Uyan. Uyanık. Uyanık demek uyan. Bu çok ses çok tatlı. Lütfen beni takip et. Ay. Neyse. Gel bakalım kucağıma. Hoppa. Şimdi sana kahvaltı hazırlayacağım çocuk. Mama sandalyesi yok. Neyse. Gel bu yarasaların içinde otur sen. <laughs> Şimdi bunu, bunu vereceğim. Milkshake. Ah, lan! Milkshake'i ters tutuyorum. Şuna bak diyeceğim. Şuna. Ne? Al. Ters içiyorum resmen. Bu ne? Ne oluyor lan? Elimde kaldı. Allah kahretmesin. Şunu alsam. Yam yam. Heh, gitti. Su içeceğim ben. Bak suyu da ters tutuyorum. Hamburger yiyeyim. Hamburger veriyor değil mi? İyi, hamburger düzelim. Merhaba çocuk. Ah, süt, süt iç, iç. Heh. Hmm. İşte ben içtim. <laughs> Evcil hayvan gel. Uyu. Ay yiyeceğim ya. Ben biraz bilgisayarın başındayım. Burada neden bu var? Neden? Neyse. Dur, ellerimizi yıkamadık. Lan nerede bu? Buraya gel. Ellerimizi yıkayacağız. Hadi gel bakayım. Ben buna banyo yaptırayım. Daha doğrusu. Ya. Ya. <laughs> Çocuklar bak. Gel bakalım, banyo yapacağız şimdi. Lavabo neredeydi? Heh. Bin. Hadi gir. Ben de saklanayım burada. Üstüne bas. Ay! Heh, oldu, çok tatlı duruyor. Şimdi benim bunu böyle yıkamam lazım. Ben nasıl durduracağım? Bir dakika dur.